Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte içli köfte yapacağız. Aynı hamurdan size hem kızartma hem de haşlama olan tarifi gösterdim. Ayrıntıları tarifimde. Buyurun başlayalım. İçli köftenin iç harcını yapmakla başlıyoruz. Tavamı aldım ocağın üzerine. Altını yakıyorum. İçerisine bir kaşık tereyağı, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. 4 adet soğanı, kuru soğanı küçük küçük doğradım. Güzelce kavuracağım. Soğanlar kavruldu. Kıymayı ekliyorum. Kıyma da kavrulacak. Arkadaşlar benim kıymam dondurucudan çıktı. O yüzden bu içli köfteyi hemen tüketeceğiz. Dondurucuya kaldırmayacağım. Eğer siz dondurucuya kaldıracaksanız bir kısmını mutlaka yeni çekilmiş kıyma alın. Kıyma kavruldu. Şimdi de bir kaşık domates, bir kaşık da biber salçası ekleyeceğim. İçerisine baharatlarımı ekliyorum. Ölçülerini açıklamada vereceğim size. Harcın altını kapatıyorum artık. Yarım demet doğranmış maydanoz ekliyorum. Yarım çay bardağı, bir çay bardağı hatta doğranmış cevizim var. Harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Şimdi de içli köftemizin dış harcını yapıyoruz. 3 su bardağı ince bulgurum var. İçerisine 1 bardak irmik ekliyorum. 2 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Harcımı şöyle bir harmanlayıp üzerine 2 bardak sıcak suyla ıslatıp kenara alıyorum.
Üzerini kapatıp kenara alıyoruz. Islattığımız bulguru leğenimize aldık. İçerisine bir adet yumurta, bir çay bardağı un, bir kaşık biber salçası katarak yoğurmaya başlıyoruz. Yoğurma sırasında hamurum kurudukça ara ara elime biraz su alıp yoğurmaya devam edeceğim. Yoğurma işlemimiz olduğu gibi artık toparlıyorum hamurumu. Şöyle bir tane deneyelim. Bakalım açılacak mı? Evet, hamurumuz olmuş. Hamurumuzu toparlayıp yapmaya başlıyoruz köftelerimizi. Hamurun kurumaması için üzerini kapatıyoruz bir naylon poşetle. Elimize ceviz büyüklüğünde hamurdan parçalar alıyoruz. Elimizi ıslatarak yavaş yavaş incelterek çevire çevire hamurumuzu açtık. İçerisine hazırladığımız kıymalı harcımızdan koyuyoruz. Yine elimizi ıslatarak elimizle çevirerek fazla hamurları alıyoruz.
Tekrar gösteriyorum. Elimizi ıslattık. Hamuru incelte incelte açıyoruz. İçli köftelerimizi hazırladık. Tenceremize kızartma yağımızı koyduk. Isındı. Şimdi köftelerimi yağın içerisine atıyorum. İçli köfteler kızardı. Artık servis tabağına alıyorum.
Şimdi de köftemizin haşlanışını göstereyim.
İçli köftelerimizi hazırladığımız tuzlu kaynar suya atıyoruz. İçli köfteler kaynayınca çok hırpalamadan köftelerimizi diğer yerleri de eşit şekilde pişsin diye çeviriyoruz. Köftelerimiz haşlandı. Tabağımıza alıyoruz. Haşladığımız içli köftelerimizin üstüne salçalı bir sos yapıyoruz. Biraz zeytinyağı aldım tavama, biraz da tereyağı. İçerisine yarım kaşık domates salçası, yarım kaşık da biber salçası ekliyorum. Salçamı kızarttım. Haşlama suyumdan bir miktar almıştım. Sulandırmak için onu kullanıyorum. Sosum hazır. Haşladığımız içli köftelerimizin üstüne sosumuzu gezdiriyoruz. İçli köftelerim hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.